Ankara ili kamu ağaçlandırma çalışmaları kapsamında Ankara genelinde eş zamanlı olarak fidan dikimi gerçekleştirildi. Ankara'nın merkezinde ve ilçelerinde düzenlenen fidan dikim etkinliğinde Altındağ'da beş yüz karaçam fidanı toprakla buluştu.
Tekrar topluyoruz, çevre kirliliği oluşturmasın.
Ankara yeşile bürünüyor. Başkentin tüm ilçelerinde ağaçlandırma faaliyetleri gerçekleşirken Altındağ'da ise Karapürçek Mahallesi bu organizasyona ev sahipliği yapıyor. beş bin metrekarelik bir alan üzerine yapılan ağaçlandırma çalışmalarına öğrenciler de destek verdi.